Git peşimi bırak, senin aşkın bir yalan. Bunu yapacağız. Ben bunu yapmadan bir dünyadan çıkmıyorum.
Bak şimdi geri nasıl hayata geleceğim. İyi izle.
Aşkım çok pardon. Don düştüm balkondan. Oğlum bu neye yarıyor? Şunu off falan off nine.
Kendini mi?
Oba. On yapacağım.
Tamam kendime.
Ben bunu on yaparım. Yaparım yaparım.
Bak izle. Gene doğdum.
Arkadaşına ihtiyacım var gerçekten.
Ay, çocuk. Aşkım çok pardon. Don don düştüm balkondan.
Ben kendimkilerini yiyorum.
Niye düşüyorsun balkondan?
Bu örümcek adam.
Oha daha benimkilerini yememişler le.
He?
Benimkilerini daha yememişler. Azını yemişler, azını yememişler.
Azim.
Aa, ben şuradan yiyip geçiyorum.
Daha kocamanmışsın yani.
Aa!
Boyun ağrısı.
Bu ne lan?
Boyun ağrısı.
Biri ben ben öldüm, öbürü de öldü.
He mısırı kaseye,
Bana çarptı.
tavayı mikrodalgaya. Mikrodalga nerede?
<laughs>
Boyun ağrısı. Boyun ağrısını biliyor musun? Dünyanın en kötü şeyi.
Hemen dövelim.
Boyun ağrıyor. Sağına soluna dönemiyorsun.
Biliyorum.
Çok kötü bir şey yani. Kötü bir şey o.
Hatta annem de olmuştu.
He, boyun ağrısı. Şarkı diye bir şey bile var. Boyun ağrısı. Çubuk krakeri. Aşkım çok pardon. Don düştüm balkondan.
Düştüm balkondan.
Çok iyi popom. Bunu da şuna. Ay. Çok korkunç bir tane danayın.
Başka da var var.
Dalinoy, Dalinoy, daş tane.
Oha kuyruğum on dört bin tane çıkana kadar ben on beş bin olurum.
Dalinoymuşsunuz ya siz. Dalinoy ordusu. Boyun ağrısı.
Amca güzel bir şey yapar.
Boyun ağrısı. Boyun ağrısı be. Ben boyun ağrısını bilmez olayım. Aa, götürüyorlar beni. Irmağa gidiyorum. Wow. Domates çorbaları. Atlayın domates çorbalarım. Havada tırmanıyorum. Buraya tırmansam çıkar mısınız? Odamın dibine çıkın. Aslan parçaları. Aslan parçaları.
Aslan parçalasın. Aslan parçana. Gel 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 gel. Gigu gigu gu gingangan. Guli guli aramsam anamsam. Bir tane delik açalım da. Zorlamasınlar bize. Wow. Domates ağrısı.
Domates babası.
Domates ağrısı.
Babası.
Ne alaka?
Babası.
Sen baba mısın? Domateslerin babası. Yeni keşif. Efendim?
Kahvaltı kahvaltı mı?
Ha.
Kahvaltı mı? <laughs>
Niye kahvaltı akşam yemeği demeyecekmiş biz?
Tamam anne geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum.
Bir dakika Erik'ti bu da. Bu da çok güzel oyun görevi yapıyorum. Oyun yenilenmiş bir zaten.
Ee, on altı bin, on altı bin üç yüz otuz ikide kaldım.
Bak şuraya atım mısırlarımı koymam gerek.
Tamam gel.
Bu oyun kapanırsa ama bana olan bana olacak. Wow, kaydet. Git lan. Heh. Yemekte ne var bir de? Wow. Oyun ağrısı. Anne ben yemeyeceğim. Annem nerede?
Gel abla. Abla bana tırnaklı ver. Gel Şamil, o telefonu bırak.
Anne bu oyunda...
Şamil, telefonu kaldır, kafanı kaldır ondan, bırak onu.
Bir dakika dur dur.
Gel abla. Pul biber acık versene.
Arkadaşlar. Zor uğraşlarımdan bunu matladım. Yiyebileceğim artık. Yiyebiliyor muyum? Tamam. Ben bunu kurabiye yapmam gerek. Tabii koku yemem. Bunları yemem. Boyun ağrısı. Yerler temizle. Üç tabak yıka. Çilek nasıl sulayacağım lan? Anladım. Hepsi şuradan. Bu ne? Hiç harika bir yemek hazırlayacağım. Önce tavuğu üstüne nasıl koyacağını çözmem lazım. Ben bunu ileride örneğin teknik yaptım gördüm. Hatırlayamadım. Balım ya bu kadar çabuk gösterme hoşuna gidiyor. Herkes bilir ki nesneyi hareket etmenin en iyi yolu sabit A noktası kullanmak. Bunu ile yapabilirsin. Hmm. Ben öğrendim ben de bunu. Aa, kablo. Kabloyu şuna bağlayacağım. Takacağım.
Dönecek mi yani artık? İçine şimdi ne koyayım? Hmm. Anladım artık. Artık yemek yapmayı da öğrendim ben. Bunu niye mi yapıyorum? İçimden geldi bak bunu yapmak. Böyle bir görev yok normalde. Neyse şuradan şunu çekelim. Hadi şu gelecek. Boyun ağrısı. Ya. Yaparım gel. Gulu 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 aram şam şam aram şam şam. Gulu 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 varam şam aram şam aram şam. Gulu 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 gulu. Aşkım çok pardon don düştüm balkondan. Çok iyi popom. Evet. Popom. Aşkım çok pardon. Gönderim şimdi. Zıplıyor mu lan bu top? Oo, ne görüyorum ben, zıplayan top mu bu? Hadi bu. Gelecek mi? Wow. Aa, tabak. Lan tabak götüreyim. Buraya bir tabak götürdüm. Tabağı götürsem tabak yıkanmış olmuyor mu? Boyun ağrısı. Hadi Lingo. Üç tabak yıka oldu. Yerleri de radyoyu aç. Aa, mikser varmış. Mikser görevi. Lan. Boyun ağrısı. Şey soktum, temizlendim yani bu. Ben tam bir. Aşkım çok pardon. Don düştüm balkondan. Dan çok iyi popom. Aşkım çok pardon. Don düştüm balkondan. Çok iyi popom. Wow. Oo, domates çorbası. Domates mi? Patlıcan. Ne biçim? Lacivert. Üstünde seksen. Gelin buraya. Jardingo, Jardingo. Bir de şunu almak istiyorum. Seni seçiyorum Pikachu. Pikachu değil mi? Evet, Pikachu.
Pika. Pikam çok güçlü bir şeyim ben. O arabam yolda. Tavadan sonra sizin yapacağınız işe tüküreyim ben. Asla korkmaz bu şafaklarda ancak ancak bu milletimindir yıldızı parlayacak. Benimdir benim ancak çatma. Canım. Buradan böyle gelip Allah'ımı gel gelin. Aşkım. Canımın içleri. Seni ben bir sabitlemem gerek bir de. Şunu demeyelim de. Şimdi tırmanıp üstünü şuradan bir yol açıp yürümem gerek. Lan lan hayır. Ringo. Ya sizin de aa. Ben bunu bir düzen... Niye lan bu beni takip ediyor? Boyunun ağrışı. Bu oyunda benden daha balı yok ya. Çünkü tek YouTuber benim ve bu oyundaki çok sinir alıyorum. YouTube'dan da bakamıyorum. Çok daha zor bir iş bu. Anlıyor musunuz? Boyun ağrısı. Arkadaşlar YouTuber'lıktan şimdi beş dakika öğreteyim size. Bok gibi. Bana göre bok gibi. İlk olarak siz de sabırsızlaşıyorsunuz, seviyorsunuz vallahi billahi. Ve çok heyecanlandım ben. Yanlışlıkla bugün de. Babamın hesabını üstüne dokunmuşum. Adı değiştirmeyi yavaş öğrendim. Adımı Pikachu yaptım. Hatırlayanlar vardır en eski abonelerimden. En eski abonem annesi Malim de. Adım da Pikachu olduğunu biliyordu. Diş şiş oldum. Ondan sonra ne olmuştum. Bayağı bir, bir şeyler oluyorsunuz. En son yapacak iş geliyor. Ben en son neyde kaldım, takılı kalmıştım. Ben neyim de YouTube kanalımın adına bakmamız. Hayır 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 yapmıştım. Şundan şöyle tutunuyorsun.
Şimdi indiğimde bu düşer. Boyun ağrısı.
Oha Şamil. Işık kapalı, telefonun ışığı açık.
<laughs> Ben parlıyorum. Bu ışık bok. Nasıl boşver.
Oha.
Boyun ağrısı.
Oyuncakların hepsi bitmiş.
Ne?
Oyuncakların hepsi bitmiş.
Wow. Boyun ağrısı. Boyun ağrısı.
Bok ağrısı.
Ne diyorsun lan? YouTube'dayım bak. Senin böyle küfür edersen çıkarlar ha. Yalan söylemiyorum.
O ne? O ne?
Emceyim ben. Bok gibi oynuyorum. Hı hı.
Ne yapıyorsun lan?
Ne oynayayım şimdi? YouTuber'lık bir meslek değil mi? Hı.
Gel gel Brawl Stars.
Boyun adam adam hesabı şimdi hesabı kaydetmemiş.
Ben sildim. Yükledim, geri sildim.
Hesabı kaydetmemiş mal. Supercell'e giriş yapmamış. Gitti. Kendime bir şey aldım, şaparin oldu.
Eee, boş ver, çok önemli bir oyun değil. Modası da geçti oyunun.
Aklım çok sardı. Ben düştüm. O kadar eğlenceli değil ki ben ondan sildim.
Neyse.
Ben oynamıyorum bile. elli günlük serim vardı. Şamil'e cihan ettiği için.
Beni hiç alakadar etmez işte. Oğlum yirmi dört saat tablet açık kalmış.
Hayır, yirmi dört saat sonra olacak mı diye. Sen sıfırladın deli gibi.
Oh canım hadi.
elli gündür serim. Neyse yüz kırk üç gün serim var. P K X'de.
Onları yok edeceğim ben bir gün.
Ona şükür ediyorum.
Onları yok edersem ne olacak?
Senin?
Arkadaşlar bana küfür ediyor.
Eee, yaparım, onu da yaparsın. Ben Merve'ye doğum günü hediyesinde buldum ne alacağımı.
Ne alacağım?
Onu söyleyemeyeceğim.
Bok mu alacağım?
Merve'nin doğum günü ne zaman?
Ne zaman ben de bilmiyorum.
Ee, Mayıs'ın yedisi.
Mayıs'ın yedisi.
Evet.
Mart'ın sekizi.
Mayıs ne? Niye Mayıs?
Mayıs'ın yedisini mükemmel bir kendince.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs.
Pahalı biraz.
Aa, ben on yaşına girdiğimde doğum günü var.
Bilmiyorum. Belki Allah biliyordur Allah.
Şimal. Şimal. Siz hiç deneme sınav yaptınız mı?
Yok yapmadık dedim.
Biz üç kere, dört kere, beş kere yaptık.
Onlardan kaç yanlışın çıktı?
Hayır benim. Kendimi parçalaşmış oluyor mu?
Birazcık yüksek çıktı.
Aa!
Ablamki bir deneme sosyalda yirmi iki yanlışı çıktı.
Yuh!
Evet. Bir tema deneme sınav yapmıştın, yirmi iki yanlışın çıkmıştı ya.
Merve boş ver. Öf Merve Ver ya. Zaten sorular var ya, zor oluyor arkadaşlar.
Benim benim deneme sınavımda birisinde dokuz, birisinde de dokuz yanlışım çıktı.
Aşkım çok pardon.
Yo, benim dokuz yanlışım hiç yükselmedi. Benim dokuz yanlışım hiç olmadı.
Benim on bir
Hiç.
Hiç olmadı.
yanlışım oldu.
Yüksek. Aşağı mı?
Bir yedi oldu.
Benim on beş yanlışım oldu.
Ama yedi sık yapmadım. Bu benim okul denememde altı oldu.
Boş verin. Yaptık bir şey, patlattık mı patlattık. Öğrendik mi öğrendik.
Diğer denemem.
Öğrenmedik.